Vay vay vay. Tutmuş gene manitacılığın civelek. Kırmızı gülcülük.
Ya bu cılık cülük ne? Sürekli senin ağzını dolandı. Gerçi ağzı da yakışıyor ha.
Bana bak, akşam gelecek mi?
Geleceğim tabii ya. Hem de sürprizimle geleceğim.
Ne sürpriz ha? Şarkı, yeni şarkı mı yazdın? Allah aşkına söylesene Karlos azıcık mı?
Söylemem sürpriz.
Ya hakikaten mırıldan ya.
<clears throat> Hayır söylemem sürpriz.
Bir de getirmiş. Bak bak. Ya ne bakıyorsunuz ya, ne bakıyorsunuz? Dönsene sen önüne. Deli midir nedir ya? Allah Allah. Aa bu da bakıyor. Dön kız önüne.
Bakarsan bakarım, sana ne?
Bak o da bakıyor. İşine bak be. Allah Allah. Ben sevgilimle konuştum, ne oldu? Ahlakınız mı kaçtı?
Yaren. Ne var?
Dön önüne ya.
Ne var? Niye bağırıyorsun?
Bu kakalaklara bağırıyorum ya anne.
Merhaba Nezaket anne, nasılsın?
Kızım akşama sahneye çıkacaksın. Dışarılarda üşütme, gir içeri.
Şş, tamam gel bir çay koyayım içelim hadi.
Ferdi ile Kandemir abi bekliyor beni. Onların yanına gideyim.
Gel yarım saat oturalım hadi.
İsterim kızım da tezgah yapacağız akşama, onun planını yapacağız.
Ben var mıyım lan bu tezgahta?
Sensiz tezgah olur mu be? Bana bak, bu son iş. Parayı bulacağız, sana albüm yapacağız. Seni kurtaracağım bu mahalleden.
Önüne dön, önüne.
Hadi ne olur eminim. Ablacığım önünüze bakın lütfen. Kızıyor çünkü.
Anne, çay yapacağım, içeriz değil mi? Anne. Anne. Anne.
Ne var kız? Ne var?
Anne. Deminden beri bağırıyorum burada sana anne anne diye dönüp bakmıyorsun ya. Bana bak. Bak çok sık olmaya başladı sana bu böyle. Bir doktor kontrol bir şeye götürelim seni.
İyiyim kızım ben, iyiyim.
Ama senin böyle hırsızla uğursuzla takılmana gönlüm razı gelmiyor.
Ya acaba şu hayatta kalbi Karlos'tan daha temiz bir insan daha var mı? Abi var mı ya?
Bak kızım, babam bana çok çektirdi. Hayatımı mahvetti. Hala daha sürünüyorum işte görüyorsun. Ama aynı hatayı sana yaptırmam. Şöyle düzgün bir insanla iyi bir evlilik yaptığını göremezsem gözlerim açık gider.
Anne bak biz Karlos'la şu albümü çıkaralım. Kendimize böyle acayip normal bir hayat kuracağız. Bak ben sana bunu anlatamıyorum.
Bırak Allah aşkına. Karlos'un yarın bir gün yakalanmayacağı ne malum. Hapislerde çürüyecek. Senin gençliğin mahvolacak. Bu adam senin başına büyük belalar açacak kızım.
Bak ben ayırıyorum anne, ayırıyorum. Yanlışı, doğruyu, karanlığı, beyazı ben ayırıyorum ya. Sen bana azıcık güvensene. Bak vallahi çok güzel günler bekliyor bizi. Kızım fıstık gibi ya. Bu mahalleden de kurtaracağım seni. O kakalaklar var ya hepsinden de nefret ediyorum. Sen beni dinle. Bana bak. Bir daha da kimsenin söküğünü möküğünü dikmeyeceksin. Diktirmeyeceğim sana. Kız kurtaracağım seni bu mahalleden. Azıcık bir rahatlanma sen de güven bana ya.
Kızım.
Kurban olurum. Hadi ben çay koyuyorum. İçelim mis gibi. Aman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?